Kocakır mevkiinde TOKİ konutlarının inşa süreci devam ederken genellikle e, TOKİ konutlarında yaşanan mağduriyetlerin bu sefer yaşanmaması adı amacıyla Odunpazarı Kent Konseyi tarafından bir çalışma grubu kuruldu. TOKİ'deki hak sahipleriyle beraber TOKİ Çalışma Grubu. Bugün Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru bu çalışma grubunun amacı ve çalışma faaliyetleri hakkında bilgiler aktardı. Kocakır mevkiinde TOKİ tarafından yapılacak konutların inşa süreci devam ediyor. Bu kapsamda Odunpazarı Kent Konseyi bünyesinde Kocakır TOKİ Çalışma Grubu kurulurken, Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru, bölgeden yetkililere seslenerek bir mağduriyet yaşanmaması için çağrıda bulundu. Çalışma grubunu TOKİ'deki hak sahipleriyle beraber kurduklarını söyleyen Kumru, amaçları hakkında bilgi verdi.
Burada mağdur olmasın insanlar diye buradaki hak sahipleri birlikte bir e, yaklaşık yirmi kişilik bir çalışma grubu kurduk. Ve çalışma grubu tamamen hak sahiplerinden oluşuyor. Yani bizlerden kişisel oluşmuyor ya da şehirdeki kişilerden oluşmuyor. Burada e, ev alan e, ve arazi alan, sadece alan burası değil, onu da söyleyeyim. E, Çağlan, yukarı Çağlan, aşağı Çağlan dediğimiz yerlerde de işte orada müstakil alanlar al, alınan e, vatandaşlar var. Tabii burada biz şunu altyapısını hazırlamaya çalışıyoruz. Şunu işaret etmeye çalışıyoruz. Burada TOKİ mağdurları var. Türkiye'de birçok ilde oluyor. Ee, aynı şekilde biliyorsunuz Karapınar'da TOKİ yapıldı. Orada da çok ciddi sıkıntılar oldu. Mesela orada bir e, cami alanı vardı. Cami yapılmadı. Odunpazarı Belediyesi yaptı. Yani TOKİ'lerde Eskişehir'den başlayan, Türkiye'de devam eden TOKİ mağdurları var. Bu ödeme e, şartlarından, koşullarından tutun, özellikle müteahhitlerin buraları yapım sürecinde kaçmasından tutun, altyapı süreçlerinin özellikle yerel yönetimle birlikte planlamamasından dolayı ve kentteki aslında paydaşlarla birlikte oturup konuşmamalarından dolayı ciddi şekilde mağduriyet var.
Kocakır'da yeni bir yaşam alanı oluşturulacağını ve bölgenin pek çok ihtiyacı olacağını vurgulayan Kumru, planlamaları yapıldı mı diye sordu.
Büyükşehir Belediyesi ile buranın ulaşım planlaması yapıldı mı? Buranın yolları yeterli mi? Önce üç bin kişi yerleşecek ama otuz bin kişiye aslında çıkacak ve Kızılelilerle birleşecek bir bölgeden bahsediyorum. Aslında e, Eskişehir'de e, bizim ilçelerden en büyük ilçe belki de burada oluşacak. Ama bunun maalesef yerel yönetim ve TOKİ arasında veya Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ya da müdürlüğü, bu kentte olan müdürlüğü arasında maalesef bu planlamalar yapılmıyor. Biz bunu, bu mağduriyetlerin olmaması, vatandaşlar mağdur olmaması anlamında biz burada bir çalışma grubu kurduk.
TOKİ ve yerel yönetimler arasında doğru bir ilişki olması gerektiğine dikkat çeken Kumru konuşmasını şöyle sürdürdü.
Mesela şu anda e, Ihlamur, şey, Vadişehir'de bir TOKİ planlaması var. Orada ciddi anlamda oraya da gidiyoruz, bakıyoruz. Yani mesela bir kod, e, kod Dediğimiz işte yol planlaması var ama Odunpazarı Belediyesi'nin bilgisi yok. O yol planlamasında o kodları nasıl oluşturacaklar? Yani orada eğimler nasıl oluşacak? Teknik olarak da bir sürü çalışılması gereken bir şey var. Belediyenin haberi yok ama TOKİ bir yer yapmış, belediyeye bırakıyor ve ama sonunda da vatandaş mağdur oluyor. Burada bizim e, amacımız burada TOKİ ve yerel yönetimler arasında e, doğru bir ilişki olması gerekiyor. Vatandaşın da biz de işte o vatandaşı da kattık bu işin içerisine. Yani hak sahiplerini de kattık. Hak sahiplerinin de burasının mahallenin ismi ne olacak? Nasıl bir yapı olması gerekiyor? Vatandaş buraya nasıl ulaşımını sağlayacak? Sağlık hizmetlerini nasıl alacak? Bunu vatandaşın da bu işte e, düşüncesi, görüşü ya da bilgisi olması gerekiyor.